Herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Rica ederim. Anlayışınıza sığınıyorum.
Neye bakıyorsun sen acaba ya? Neye bu kadar kızdın acaba?
Duru iyi değil, eve gitmesi lazım. Kim bilir nereye götürüyor?
Esas ne lazım biliyor musun? Senin kendine dürüst davranman lazım.
Eksik olmayın. Sağ ol.
Allah sabır versin.
Ah.
Geliyor, kalk.
Geliyor.
Başınız sağ olsun.
Ay canım çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Ay siz bunun ipini niye boş bıraktınız gene? Ben size sürekli ensesinde olacaksınız demiyor muyum?
Nasıl olacak o iş Berrin Hanım, nasıl olacak? Laf söz mü dinliyor ya? Bak buraya gelirken dedik, gelme dedik, çıktı geldi işte. Ne yapayım yani, tasmamı takacağım ben bu kıza artık ya.
Ya evi barkı da ayırdık Berrin Hanım. Hiç kusura bakmayın, biz hiç öyle göz kulak olamayız artık ona.
Olacaksınız. Olacaksınız. Şimdi ben suçladım diye bilenir. Gidip kıza bir şeyler söylemek ister. En tehlikeli zaman. Hı? Gölge gibi arkasında olacaksınız. Gerekirse artık evine taşınacaksınız.
Ya sen ne diyorsun ya? Nasıl olacak o iş ya? Delirdin mi sen?
Ya hakikaten nasıl olacak o Berrin Hanım? He? Yani bu saatten sonra bizi alır mı o artık evine?
Olur olmaz bilemem. Melike'nin yanından ayrılmayacaksınız. Bak şirkete olan borcunuzu silerim. Dükkan meselesi de kapanır. Dahasını da kazanırsınız. Ya siz ne vefalısınız. Ne vefalısınız, eksik olmayın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Ne yapacağız Cengiz?
Sen benim babamı öldürdün. Ve ben sana inanmıştım. Melek yüzlü katil.
Kurşun delip geçermiş insanın yüreğini. Evladın bir sözü ondan daha çok acıtırmış. Ateş elini yakarmış da evladın öfkesi kül edermiş. Benim artık her yanım paramparça. Ama bu defa ağlamak yok. Bu defa savaş var. Kimse, kimse kızımı benden koparamaz. Aç savcım. Aç şu telefonu ne olur. Şimdi sırası değil.
Ya tam Melike'den de Haluk'tan da kurtulduk derken şu başımıza gelene bak Cengiz ya. Parayı bulduk. Bir oh diyeceğiz. Bir nefes alacağız. Döndük gene en başa. Ne yapacağız biz Cengiz ya?
Ya sakin ol Hülya, sakin ol. E kadın borçlarınızı sileceğim dedi. Size para da bulacağım dedi. Ya biz bir yolunu bulacağız. Bu yedi bela Melike'nin gireceğiz yanına. Bu.
Ya nereye giriyorsun Cengiz? Nasıl giriyorsun kadının yanına ya? Ya biz bu kızı küfür kalayla evimizden kovduk. Bu sokar mı evine? Suratımıza bakmıyor gittiğimizde, görmüyor musun? Tahta kürekle kovalar vallahi.
Ne dedin, ne dedin? Kovalar dedin değil mi sen?
Kovalar tabii.
Peki bizi kovalasalar, yani bizi ya da ben seni ko- kovalasam, he?
Ne diyorsun Cengiz ya? Delirdi. Ha, benim kocam, aslan kocam kafayı yedi, delirdi.
Delirmedim Hülya, delirmedim. Çözümü buldum. Ko- kovacağım ben seni, kovalayacağım ben seni.
Ne diyorsun Cengiz?
Kızım ben seni kovalayacağım, atacağım evden dışarı. Melike de acıyacak, sahip çıkacak sana.
Sen başka diyorsun.
Kızının etrafını yine kapkara bulutlar sardı annem. Yine her yanım kapkara oldu. Ne olur dua et olurum. Bana bir nefes lazım. Dua et. Dua et de bütün o kara bulutlar etrafımdan uzaklaşsın.
Hmm.
Abla? Ne oldu? Ne bu halin?
Sonunda bu da oldu. Enişten bunu da yaptı.
Ne yaptı?
Ya Haluk öldü ya. Berin Hanım ben açtırmam size o dükkanı demiş. Borcu da derhal ödeyeceksiniz demiş. Cengiz de çıldırdı. Yok efendim herkeslere borç yapmışmış. İşte her şey benim suçummuş. Delirdi adam ya, delirdi. Evi yıktı. Ondan sonra da
Sonra da ne?
işte sonra da bu Melike dövdü işte yani.
Ne diyorsun sen abla? Şimdi hemen karakola gidiyoruz, beraber şikayetçi olacağız. Hadi.
Yok, yok. Olmaz. Ben ben gidemem, karakola falan gidemem ben Melike, ben senden başka kimseye söyleyemem bunu. Ben utanırım ya.
Ne utanması ya? Ne diyorsun sen? Yanına kar mı kalacak bu yaptığı? O zaman ben gidiyorum.
Hayır. Sakın. Sakın Melike delirmiş durumda. Daha beter bela olur başımıza. Ya ben kapıyı çarpıp çıkmışım oradan zaten dönmem geri bir daha.
Ne? Dönmeyecek misin?
Yok. Tövbe bir daha adımımı atmam ben oraya. Anlasın. Bak Melike. Ben geldim, kapına sığındım. Benim gidecek başka yerim yok. Biliyorsun. Yani beni istemezsen anlarım. Haklısın, çok kalbini kırdım. Yani ne yapayım? Gerekirse sokakta yatarım, parkta yatarım.
Tamam. Tamam abla. Kimsenin sana git dediği yok.
Ha. Kabul ediyor musun kalmamı yani?
Tamam, şimdilik kal. Sonrasına bir bakarız.
Kız Melike, sen var ya sen. Kardeşleri nasılsın kız? Altın kalpli meleğim benim.
Tamam. Tamam abla. Ee, bana bak, ben anneme yemek yedirmek için gelmiştim eve zaten. Sen annemin yemeğini yedir, olur mu?
Tamam.
Ben de çıkayım.
Tamam. Nereye gidiyorsun sen?
Önemli birkaç işim var. Onları halledip dönerim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ee, Şefika Sultan, özledin mi biricik Hülya kızını? Ha? Sen şimdi çok üzülmüşsündür ben dayak yedim diye. Cengiz kıyar mı bana be? Bak, Hazal'ın tiyatro makyaj malzemeleri. Hatırladın değil mi? Hepimizi boyamıştı hani. Oldu mu kız?
Ha?